Vallahi adam çok sabırlı kızım. Çok sabırlı. Yani ben senin kocan olsaydım kaç kere boşamıştım seni.
Sağ ol anne, çok destekleyicisin.
Ah tabii kızım, seni desteklemem lazım. Bak tek başına toparlayamıyorsun bu evi. Ah, bir de sanki çok tertipliymişsin gibi açık mutfaklı bir ev tuttun. Millet sanki çok meraklı salonda otururken senin bulaşıklarını seyretmeye.
Sarı kantaron çayı denemek ister misin?
Hayır.
Aa, ama içsel sıkıntılara çok iyi geliyor.
Benim sıkıntım içsel değil, dışsal.
Bak Ahmetciğim, sorunun ne olursa olsun doğal ve organik beslenerek hepsini yenebilirsin.
Yeşim emin ol, benim sıkıntım böyle beslenmeyle geçecek cinsten değil.
Yardımcı olabileceğim bir şey var mı?
Yok, olmasan daha iyi.
Söyle söyle, ne yapabilirim?
Yok, bunu yapmak isteyeceğini sanmıyorum.
Mümkünse neden yapmayayım? Taş atıp da kolum mu yorulacak?
Yok yok, ben senin yardımını kabul edemem.
Niye? Kadınım diye mi?
Hayır. Yani evet. Yeşim, konuyu değiştirmemiz hepimiz için daha hayırlı olacak, tamam mı?
Yardım teklifimi geri çevirme. Ahmet, belki de bütün sorunlarını çözecek kişi benim.
Yok. Bak Yeşim, hadi sen barına dön, şimdi ben senden bir yardım falan isteyeceğim, sonra fena olacak ha.
Ben de yardım etmek istiyorum.
Ya olmaz, ben evli bir adamım.
Ahmet, sorunun ne bilmiyorum. Ama yardım teklifim her zaman için geçerli. Ne zaman istersen.
Aşık oldum.
Ah, ben nerede hata yaptım bilmiyorum. Neden sana huylarımı geçiremedim bilmiyorum ki.
Anne neden kitapları kaldırıp yerine resimleri koyuyorsun?
Kitapları kaldırıyorum. Salona kitap kondu nerede görülmüş?
Anneciğim, senin dönemindeki dantelli salonlar yok artık.
Danteli hor görme. Salonunda danteli olan bütün kadınların çocukları var. Senin salonunda kitaplar var. O yüzden benim hala bir torunum yok.
Anne var ya, aile planlamasına yepyeni bir boyut getirdin. Tebrik ederim.
Sen en iyisi bir kız çocuğu doğur. Ben onu yetiştireyim. Belki ona toz almayı öğretirim.
Ne yani, sen şimdi aşık mı oldun?
Niye şaşırıyorsun abicim? Ben aşık olamaz mıyım? Benim duygularım yok mu?
Yok.
Yeni yenge nerede abi? Getirsene bir bakalım.
Ne oğlum öyle getirsene bakalım, kedi aldık demedik.
Necmi, artık internetteki kızlara aşık olmayı bıraksana kardeşim. Şöyle gerçek bir kıza aşık ol da annem mürüvvetini görsün.
Kız gayet gerçek abicim. Yakında tanıştıracağım sizi. Belki evlenebilirim. Belli olmaz.
Hani evlilik bir erkeğin yapabileceği en büyük hataydı, ha?
Ben onu senin gibi problemli evlilikler için söyledim.
Bardaklar buraya mı konur? Ay yok yok. Bu evi baştan aşağı düzenlemem lazım.
Selam.
Merhaba.
Merhaba.
Bu niye sırıtıyor böyle?
Aşık olmuş.
O zaman tahmin edeyim. Kız sana yüz vermeyecek kadar güzel. Yanlış mıyım?
Yazarların gözlem yeteneği iyidir sanırdım. Beni hala tanıyamadığına göre kötü bir yazarsın.
Bir erkeği tanımakta ne var? Aşktan bahsediyorsanız kız kesin yüz vermiyordur.
Evet, çok doğru. Kız yüz verdiği anda aşk göbeğe, ayak kokusuna ve horlamaya dönüşüyor.
Çünkü bütün gece uyumaktan başka bir işimiz olmuyor.
Bu ne bu? Böyle şeyler kullanırlarsa torunum olur mu? Olmaz tabii.
Bir şey söyleyeceğim. İnternette mi tanıştın sen bu kızla?
Evet, bir sakıncası mı var?
Derginin bu ayki sayısı için internet ilişkileriyle ilgili röportajlar yapıyoruz da. Eğer kız kazayla senle buluşursa falan röportaj verir misiniz?
Kazayla mı? Ben bu kızla evlenirsem beni dergiye kapak yapıyor musun?
<laughs> Hele sen bir evlen. Ben senin resmini bütün sayfalara basarım.
Hı. Anlaştık. Görüşürüz.
Gerçekten aşık olmuş bu.
Biz bunun gibi aşık olanları çok gördük.
Bana bak. Sen hala bütün gece kitap mı okuyorsun?
Hala.
Bence biraz abartmışsın. Çok yakında bu adam seni aldatır, söylemedi deme.
Merhabayın kızlar. Ahmet'im hayırlı olsun, at alıyoruz. <laughs>
Sana iyi günler Osman abi.
Dur bir dakika dinle Ahmet'im. At safkan İngiliz. Araştırdım. Babası kont, dedesi lord, öteki dedesi dük, hatta arşidük. Nereye Ahmet'im ya? Ahmet bir dakika şu mevzuyu çözelim. Atlar arasında.